Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Hayatımız sadece çalışmakla geçiyordu. Ne bir tatilimiz vardı ne de nefes alacak zamanımız. Üstelik onca çalışmamıza rağmen hedeflerimize ulaşamıyorduk. En kötüsü de ruhen ve bedenen tamamen tükenmiş olmamızdı. Bekar olduğum günleri hatırlıyorum. Ben Derya, 23 yaşındayım. 19 yaşımdayken benden 10 yaş büyük birine aşık oldum. Ailem ne kadar karşı çıksa da dinlemedim. Sadece aşkı görüyordum. Aşk iki kişi arasında yaşanır, çevrenin ne önemi var diye düşünüyordum. Serkan o zamanlar çok iyi görünüyordu. Tavırları beni büyülemişti, geleceği onunla hayal ediyordum. İlk başlarda her şey çok güzeldi. Ailem zengindi ama aramız iyi değildi. Babam katı ve sevgisizdi. Hep erkek çocuklara düşkündü. Ben ise hiç yokmuşum gibi davranılırdım. Serkan'ın tatlı sözleriyle kendimi değerli hissettim. Serkan'ın sabit bir işi yoktu. Bir motoru ve küçük bir dükkanı vardı. O zamanlar her şeye razıyım, para önemli değil diyordum. Ama öyle olmadı. Ne zaman Serkan'a evlilikten bahsetsem geri çekiliyordu. Meğer o da beni gerçekten sevmemiş. Babamın serveti ilgisini çekmiş. Evlilik teklifine hemen evet dedi. Ailesi de çabucak kabul etti. Ama babam her şeyi fark etti. O gün istemeye geldiklerinde açıkça karşı çıktı. Bu evliliğe onayım yok. Servetimden Derya'ya bir kuruş bile düşmez, dedi. Serkan'ın ailesi bozuldu, istemeyi yarıda kesip gittiler. Ama Serkan kalmakta ısrar etti. Ben de çoktan gözümü karartmıştım. Ailem sadece bir şartla onay verdi. Gidersin ama bir daha bu eve dönmezsin. Babam, bu evlilik ailemizin adını lekeleyecek, diyordu. Ben ise aşk sandığım şeye inat, her şeyi kabul ettim. Babam Serkan'a bir iş ayarlamıştı. Başkasının emrinde çalışacaktı ama maaşı iyiydi. Serkan işi kabul etti. Böylece evlendik. Serkan İstanbul'un en kötü semtlerinden birinde bir ev tuttu. Bir süre sonra buradan taşınırız diyordum. Ama Serkan'ın bu konuda bir çabası yoktu. Sonra öğrendim ki Serkan daha önce evlenmiş. Bunu benden saklamıştı. Yıkılmıştım. Ailemle bağım kopmuştu. Ne arayan vardı ne soran. Her şeye rağmen onlara güçlü göründüm. Gerçeği sakladım. Ama bu benim sabrım tükenene kadardı. Sonunda çalışmaya karar verdim. Bir arkadaşım beni terzilik işine yönlendirdi.
Ailem tanınmış bir aileydi. Bu yüzden gizlice işe başladım. Serkan'ın eleştirileri hemen başladı. Çalışmamı istemiyordu. Ama kendisi bile temel ihtiyaçlarımızı karşılayamıyordu. Tartışmalar başladı. Zamanla alıştım bu tartışmalara. Aynı çatı altında yaşasak da ilişkimiz sadece misafir gelince iyi görünüyordu. Gerçekte konuşmuyor, birbirimizi umursamıyorduk. Defalarca dönüp babama her şeyi anlatmak istedim ama babamın o sözleri hala kulaklarımdaydı. Bu eve bir daha gelme. Hayat çok zordu. Hem çalışıyor hem gizlice ders çalışıyordum. Küçüklüğümden beri okumayı çok severdim. Ama ilgisiz bir ailede biraz ilgi görünce tanımadığım birine kolayca güvenmiştim. Serkan'ın hayatı iyiydi. Babamın ayarladığı işten memnundu. Kazancının çoğunu ailesine veriyor, geri kalanla kendi eğlencesini yapıyordu. Beni ve kurduğumuz hayatı hiç önemsemiyordu. Ona ne desem bağırıp çağırıyordu. Sanki ona ihanet ediyormuşum gibi suçluyordu beni. Ben de zamanla duygularımı bastırdım. Kendimi arkadaşlarıma verdim. Umutsuzdum. Yaşadığımız mahalleye kimseyi davet etmeye bile utanıyordum. Bir gece arkadaşım Melis'in önerisiyle dışarı çıkmaya karar verdik. Serkan'ın bu duruma karşı çıkacağını bildiğimden çeşitli bahanelerle onu ikna ettim. O gece Selin'in evinde hazırlanıp çıktık ama yolda arabamız bozuldu. Yol ıssızdı, karanlıktı. Korkudan tir tir titriyordum. Tam o sırada bir araba geldi. Hemen durdurdum. İçinden bir adam indi. Neler olduğunu sordu. Panikle ağlamaya başladım. Olayı anlattım. Sağ olsun bizi arabasına aldı ve Selin'in evine kadar bıraktı. O adamı daha önce görmüş gibiydim ama çıkaramıyordum. Ama insanlığı beni çok etkilemişti. Bu olaydan birkaç ay geçti. Bir gün Serkan eve gelip bir iş yemeğine davetliyiz, sen de geleceksin dedi. Mecbur kaldım. En iyi kıyafetlerimi giyip onunla gittim. Büyük bir salondu. İnsanlar gelmeye başladı. Derken ev sahibi geldi. İnsanlarla tek tek ilgileniyordu. Bize gelince şok oldum. Bu adam aylar önce Selin'le yolda kaldığımızda bize yardım eden kişiydi. Beni görünce o da hatırladı. Ama belli etmemeye çalıştım ki Serkan anlamasın. Kibarca selamlaştım. Sonra konuşmaya başladık. Bana ismini söyledi. Meğerse biz çocukken çok yakın arkadaşmışız. Ailesini bir kazada kaybetmiş, yurt dışında okumuş, şimdi büyük bir şirketi yönetiyormuş. Birbirimizi hatırladık. O gece sürekli düşündüm.
Dünya ne kadar küçük. Serkan'a ısrar ettim. Hadi gidelim dedim. Kalmamız için çok ısrar ettiler ama ben utancımdan kalamadım. Eve döndük. O gece kafam çok karışıktı ama bir şekilde geçti. Mert'le görüşmüyordum artık. Derken bir gün Serkan eve geldi. Çok sevinçliydi. Patronunun ona güvendiğini ve artık şirketin sevkiyatlarında görev alacağını, maaşının da artacağını söyledi. Açıkçası bu kadar beceriksiz birinden böyle bir gelişme beklemiyordum ama şaşırmıştım. Serkan iş gezilerine çıkınca ben de biraz rahatladım. Mert'i düşünmemeye başlamıştım. İçim biraz huzur bulmuştu. Bir gece Selin'le gece gezmesine çıktık ama arabası yine bozuldu. Derken aniden Mert yanımızda belirdi. Selin hemen selam verdi ama ben hala utanıyordum. Sanki bakışıyla beni yargılıyordu. Bizi eve bıraktı. Sonrasında beni lüks bir restorana götürdü. İlk başta şaşırdım ama indik. Eski günlerden konuştuk. Onun gidişinden sonra yaşadığım yalnızlıktan, hastaneye düştüğüm ilk haftadan. Anlatırken gözyaşlarımı tutamadım. Evliydim, içimdeki duyguları dile getirmek bana ağır geliyordu. Ama o gece içimi döktüm. Bu sadece başlangıçtı. Selin her şeyi fark etmişti. Sorduğunda korktum ama Mert'le konuştuktan sonra ona da anlattım. Günler geçtikçe Mert bana daha da yaklaştı. Bana umut verdi, destek oldu, yeniden kendime dönmemi sağladı. Hayatımda uzun zamandır unuttuğum o beni yeniden bulmuştum. Kendime bakıyor, hayal kuruyordum. Mert'le gizlice görüşüyorduk. Sonunda Serkan'a bir miktar para teklif etti. Serkan da bu fırsatı kaçırmadı. Bir gün eve geldi, boşanmak istediğini söyledi. Ben üzgün numarası yaptım ama o zaten kararını vermişti. Birkaç hafta sonra mahkemede boşandık. O an mahkeme çıkışında Mert'in arabasını gördüm. Arabadan inmiş, beni bekliyordu. Serkan şaşırmıştı. Her şeyi anlamış gibiydi. Hem beni, hem hayatı, hem parayı kaybetmişti. Bu onunla son görüşüm oldu. Mert benden aileme her şeyi anlatmamı istedi. Korkuyordum ama yalnız değildim. Yanımdaydı. Eve gittiğimizde babam onu görünce şaşırdı. Mert'le samimi selamlaştı. Bana ise zoraki bir merhaba dedi. Saatlerce konuştuk. Dayaklarımı, yaşadıklarımı, Serkan'ın kim olduğunu. Annem sarıldı, ağladı. Yıllar sonra eski Derya olmuştum. Babamsa sadece sessizce dinledi. Sonra beni kucakladı. Mert konuşmaya başladı. Aileme olanları anlattı. Boşanmamı, neden artık yalnız olmadığımı. Sonra da şöyle dedi. Bugün sadece getirdim ama yakında gelip istemeye geleceğim.
Gözlerim doldu. Mert gerçekten sabırlıydı. O günden sonra gizli mesajlaşmalar, geceleri evin önünde kısa görüşmeler. 3 ay sonra artık dayanamıyordum. Bir gece babam odama geldi. Konuşmak istediğini söyledi. O kadar nadirdi ki bu anlar. İçeri buyur ettim. Bir talibin var, dedi. İçimden ne olur devamını getirme diyordum. Ama çoktan söz vermişlerdi. Gözyaşlarımı tutamıyordum. Sonra misafirler geldi. Çay tepsisini alıp salona girdim. Gördüğümde küçük dilimi yutacaktım. Mert ve halasıydı. Her şey planmış. Hemen halası gelip sarıldı, övgüler etti. O an anladım ki artık doğru zamandı. O hafta resmi olarak nişanlandık. Ailem bu kez mutlu ve destekleyiciydi. Mert hiçbir eksik bırakmadı. Düğünüm masal gibiydi. Hayal ettiğimden bile güzeldi. Mert'in beni ne kadar tanıdığına bir kez daha şahit oldum. Şimdi 3 aydır evliyiz. Sakin, huzurlu bir evimiz var. Tartışmalar oluyor ama nasıl barışacağımızı biliyoruz. Mert ruhuma dokunabiliyor, kalbime ulaşabiliyor. Bu herkese nasip olmaz. Gerçek sevgiyi paylaşmayı yeni öğrenmiştim. Ailemle aram düzelmişti. Gelip gidiyorlardı. Bu mutluluğun kıymetini biliyordum. Evet, geçmişte çok hata yaptım. Ama bu hataları kabul etmek, onlarla yüzleşmek kendim için büyük bir adımdı. İş hayatında da başarılıydım. Mert'in şirketinde önemli görevler üstleniyordum. Mert işte bile bana özel davranıyordu. Her şey yolundaydı ve yaklaşık 5 yıl sonra Derya artık bir anneydi. Hem de ikiz çocuklara sahip, hayata bağlı bir anne. Mert onlarla vakit geçirebilmek için işini azalttı. Bazen Allah'a nasıl teşekkür edeceğimi bile bilmiyordum. Onun planına geç inandım ama şimdi sonsuz şükrediyordum. Hayat bana öğretti ki ne aşk ne ölüm aranmaz. İkisi de zamanı gelince gelir, seni hazırlıksız yakalar. Ama sonunda her şey tam olması gerektiği gibiydi. Ve ben sonunda gerçekten Derya olmuştum. Hayatını seven, ailesine bağlı güçlü bir kadın.